Herkese merhaba. 5 Haziran Dünya Çevre Günü dolayısıyla size farkında olmadığımız bir konudan bahsetmek istiyorum. Sadece çevremizde gördüğümüz çöpler dünyamızı kirletmiyor. Dijital çöplerimiz de büyük bir kirlilik yaratıyor. Bu dijital kirlilik olarak adlandırılıyor. Dijital kirlilik dijitalde yaptığımız her hareketin harcadığı enerjiyle karbon salınımı yaratmasıyla oluşuyor. Şöyle düşünün. Çektiğiniz her fotoğraf, video, gönderdiğiniz her mail, transfer ettiğiniz her sunum disklerde depolanıyor. Ve bu diskler çok yüksek miktarda enerji harcıyor. Bu enerji harcanırken aynı arabanın egzozundan çıkan duman gibi havaya karbon salınıyor. İşte bu yüzden çevre haftasında Koroplast ile bu yıl farklı bir şey yapıyoruz ve dijital temizlik hareketini başlatıyoruz. Biz ne yapabiliriz? Teknolojiyi bırakalım mı dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki hayır. Bizim atacağımız en büyük adım dijital çöplerimizi toplamak. Örneğin aynısından yüzlerce çektiğiniz kabak koyu fotoğraflarını silerek kabak koyunun temizlenmesini sağlayabilirsiniz. Ya da birbirinin aynısı manzara, gün batımı videolarınızı depolamaktan vazgeçip havamızı temizleyebilirsiniz. Bugün hep birlikte sakladığımız fotoğraflara, videolara bakalım. Gereksiz olanları temizleyelim. Dijital temizlik hareketine katılarak çevremiz için bir şeyler yapalım. Ben başladım. O kadar çok gereksiz fotoğraf, video tutuyormuşum ki silmeye başlayınca kendimi iyi hissettim. Siz de bana katılın. Sildiğiniz fotoğraf, video, dosya ne varsa yorumlara yazın. Bakalım kaç gigabayt temizlik yapacağız. Dijital temizlikte birlikte kolay.